Merhaba, ben Burak. Başlıkta da söyledim size e, Asus Dual O C almak pişmanlıktır diye. Şimdi onu size anlatacağım ama e, videonun başına kısa bir kesit göstermiştim kuşlarla ilgili. E, niye onu gösterdim onu söyleyeyim önce. Çok hoşuma gitti. Ben de size paylaşmak istedim. Camın pervazında öyle bir yuvanın olması. Kırlangıçlar gördüğünüz gibi sabah bir çıkıyorlar. Akşama kadar yavrularını besliyorlar orada. Ve e, biz yemek yerken falan mutfakta devamlı gidip gelmeleri inanılmaz insanı rahatlatıyor. Çok hoş, çok, çok hoşumuza gidiyor. Sadece kısa bir olarak size paylaşmak istedim. Şimdi e, asıl konumuza gelirsek, biliyorsunuz benim Asus Dual O C'lerden pek memnun değilim. beş bin yedi yüz tabii Asus Dual O C beş bin yedi yüz ekran kartlarından pek memnun değilim. Zaten daha önceki videolarda göstermiştim. İnanılmaz ısınıyorlar. Şimdi bir de fan sorunu çıktı. Fan şu an bir tanesinde yalpalamaya başladı ve rig'i kapatıp açınca fan dönmüyor teki. Elle start vermem gerekiyor. Onu göstereceğim ve onu anlatacağım. Asus'un diğer modelleriyle ilgili bir şey söylemiyorum. TUF olsun, R O G Strix olsun, herhangi bir sıkıntı yok onlarda. Ya da ben e, TUF'larda ciddi bir sorun yaşamadım. Onlar da biraz ısınıyorlar ama e, Dual O C'ler gibi değil. Dual O C'ler inanılmaz sıkıntılı bir kartlar. Zaten biliyorsunuz bu e, Dual O C'ler versiyon bir, versiyon iki şeklinde çıkmışlardı. Ve eski e, bu işi yapan ya da e, bilgisayar tanıtan YouTuber'lar ekran kartlarını tanıtmışlar size. Oyun oynarken bile inanılmaz sıcaklıklara, inanılmaz ısılara ulaşıyordu bu Dual O C'ler. Daha sonra dediler ki versiyon iki çıktı. Versiyon ikide ısı sorunu çözüldü falan gibisinden bir e, videolar yayınlanmıştı. Ama kesinlikle öyle bir olay yok. Asus Dual O C R X beş bin yedi yüz versiyon ikilerde ısınma sorunu devam ediyor. Hiçbir gelişme kaydedememişler. Üstüne üstlük ekran kartlarını aldı dokuz ay gibi bir süre oldu. Ekim ayında, Ekim-Kasım gibi almıştım. dokuz ayda zaten ısınma sorunu yaşıyorduk. Ve üstüne üstlük bir de fan sıkıntısı çıktı. İki tane fandan bir tanesi yalpalıyor ve rig kapatıp açtığımızda fan kendi çalışamıyor. Elle ittirmem gerekiyor. O şekilde çalışıyor. Zaten yalpaladığı için de düzgün çalışamıyor. Tabi diyebilirsiniz bunu yağlayabilirsiniz, V D kırk sıkabilirsiniz gibi olabilir, yapılabilir. Ama dediğim gibi ben garantili olduğu için fazla ellemiyorum. Zaten yakın zamanda da herhalde ekran kartının bir tanesini garantiye yollayacağım. Isınma sorunundan dolayı değil, tabii onu da belirteceğim. Ama e, ekran kartı fanının yalpaladığını söyleyeceğim. Şimdi size göstereceğim. Burada görüyorsunuz yirmi yedi bin sekiz tane beş altı yıldır çalışan ekran kartları var. Gene Asus marka. Onlarda hiçbir sıkıntı yok. Yani Asus, mark-, Asus markasını kötülemiyorum kesinlikle. Çünkü Asus marka ekran kartları var. R X dört yüz yetmişler. Hiçbir sıkıntı yok. Canavar gibi çalışıyorlar. Ne fanlarında ne ısılarda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu Asus e, Dual O C'lerde bir sıkıntı var. Tabii beş bin yedi yüz için konuşuyorum. Asus Dual O C R X beş bin yedi yüzlerde bir sıkıntı var. Hem ısınıyorlar hem fanlar e, uzun ömürlü değil. E, bir garip oldu. Benle bir alak ya şunu demek istiyorum. Benle bir alakası yok. Buradaki ekran kartlarının hiçbirinde şu an sorun yaşamıyorum Allah'a çok şükür. Ama bu Asus Dual O C R X beş bin yedi yüzlerde inanılmaz sorun yaşatıyor bana. Hem ısılardan olsun hem fanlardan olsun. Şimdi yakından göstereceğim. Ee, tabii ısılarda sıkıntı var diyorum. Ee, bu üst tarafta göreceksiniz. O videodan da bakıp nasıl bir sorunlar var, nasıl kaç derecelere çıkıyor bakabilirsiniz ısılarda. Şu an hani e, beş altı gün önce video çekmiştim. Hani inanılmaz sıcak olmuştu. Bir otuz beş derece, otuz sekiz, otuz dokuz dereceyi ben burada görmüştüm. O zaman bile rigleri kapatmadım. Bu şekilde kullandım. Şu an görüyorsunuz galiba yirmi üç derecelerde ya da yirmi dört derecelerde olması lazım bu odanın içi, yani bu balkonun içi. Dışarısı daha düşük. Şu an hava birden serinledi. O çok sıcakların ardından birden serinledi. Gayet güzel gidiyor. Dediğim gibi burası otuz günlük takvime baktığımda, hava durumuna baktığımda otuz dereceye geçmeyecek. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz dereceler arasında gidecek. Gayet güzel.
Bak görüyorsunuz ekran kartının nasıl yalpaladığını çok net görüyorsunuz şu anda. Şimdi öbür Asus Dual O C'de öbüründe bir sıkıntı yok. Ama şuradakinde ben bunu, yani şimdi şöyle düşünebilirsin ya, temizlerken herhangi bir sorun yaşamışsınız diye düşünebilir, düşünebilirsiniz. Ben bunu hiç temizlemediğim halde bu sorunu yaşadım ben. Yani ne fanına hava tuttum ne herhangi bir temizleme işine kalkışmadım. Şimdi işin sıkıntısı bu değil. Yani tabii yalpalıyor zaten, tam randımanlı çalışmıyor. Yani hızlı dönemiyor ekran kartı şu anda. Şimdi bunu tabii böyle kapatmamak lazım ama şimdi rig'i bir kapatıp açıyorum. Hemen durdu zaten fan. Tekrar açalım. Bakın şu an kapatıp açtığımda rig online oldu. Şu an kazma başladı büyük ihtimal. Çünkü fanlar e, yüksek devirle dönüyor. Bak görüyorsunuz. E, Asus Dual O C R X beş bin yedi yüz bir tanesinin fanı çalışmıyor. Aynı bu şekilde, yani rig kapatıp açtığımda eğer uzaktaysam, mesela e, evde değilsem, kapatıp açmam gerekiyorsa bu şekilde kendi kendine takılıp kalıyor. Ve çalışmıyor. Tabii bu e, tek fanda yeterli gelmiyor. Isılar inanılmaz yüksek derecelere çıkıyor. E, altmış beş, e, altmış altı derecelere çıkıyor ısı. Tek fan yeterli gelmediği için. Bu şekilde kalıyor. Ve ben bu şekilde tekrardan çalıştırabilmek için elimle start vermem gerekiyor. Yani şu şekilde bir, bir tur döndürmem gerekiyor. Bakın ne, ne kadar sert. Ve o da daha sonra yavaş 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 Belki gene çalışmayacak. Tekrardan elimle birkaç kere e, ittirmem gerekebilir. Ya dediğim gibi bunun benimle bir alakası yok. Yani şu an çok fazla ekran kartı var. Hiçbir ekran kartının fanında çok şükür sorun yok. Sadece bu Dual O C'ye zaten bir ısınma sorunu vardı. Biliyorsunuz yıllardan beri benimle alakası yok yani. Yıllardır zaten dile getiriliyorlardı. Google'dan aratırsanız görürsünüz. Çok fazla ısınma sorunu vardı. Ayrıca bir de fan sorunu çıktı. Bu fan inanılmaz kötü. Ondan diyorum ki yani e, Asus R X beş bin yedi yüz Dual O C almak pişmanlıktır diye ondan başlık attım. Sırf bu yüzden dolayı hem ısılardan beni çok yoruyor. Devamlı reset atıyorlar ya da e, H düşürmem gerekiyor. Reset atmasınlar. H düşürdüğüm halde bile ısılar çok yüksekte çalışıyor. Yani e, overclock ayarlar kıstığımda bile çok yüksek ısılarda çalışıyorlar ve inanılmaz beni yoruyorlar. Diğer hiçbir ekran kartında, kartlarından hiçbir sorun yaşamıyorum. Ayarlar stabil çalışıyor ama bu iki ekran kartı beni inanılmaz yoruyor. Yalpalama yapıyor. Bu şekilde kullanmaya çalışıyorum. Yani bu, burayı düzeltmiştim. Bir dahaki bundan sonraki videolarda şunları da kaldıracağımı söylemiştim zaten. Ve beraber montajını yapacağız. Şurada şeyi göstermek istiyorum. P C I E ekran kartı çoklayıcıyı aldığım günden beri kullanıyorum. Daha sökmedim. Ee, görüyorsunuz anakartım üç girişli. Anakartım üç tane ekran kartı giriş var. Ama ben P C I E çoklayıcı taktığım için altı tane ekran kartını besleyebiliyorum. Ve H düşümü olmuyor. Stabil olarak çalıştırabiliyorum. Gayet de memnunum. Onu da söylemek istiyorum. Tekrar bu videoyu da bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok memnun olurum. Sorularınız varsa yorum kısmına yazarsanız elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum bildiğim konularda. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hayırlı günler diliyorum.